Dostun gül cemali cennettir bana, ne çare ayrılık zamanı geldi. İstemem ayrılmak senden sultanım, gül cemaline aşık ile nalanım. Çıkarma gönülden dinim imanım, ne çare ayrılık zamanı geldi sözleriyle hepinize on Eylül iki bin yirmi beş günü Tunceli Nazmiye'den Kamer Genç'in huzurundan selamlar arkadaşlar. Çok enteresan bir noktadayız. Gerek Türk siyasi tarihi, gerek Tunceli, gerek de Orta Doğu ve Türk siyasi tarihi açısından sui generis, kendine özgü bir figürdü Kamer Genç. Biliyorsunuz e, ilginç dili, çıkışları, sözleri ve yırtıcı karakteriyle Tunceli'nin çıkarmış olduğu en kendine özgü, nevi şahsına münhasır figürlerden biriydi. Tunceli'ye gelmişken, Nazmiye'ye gelmişken Ramazanköy'e uğrayıp Kamer Genç'in mezarına da uğramadan gitmeyelim dedik. Bir Eylül gününde enteresan duygularla buradayız. Tabii Kamer Genç'i e, yani dünya görüşü olarak e, benimsemeyen, sevmeyen, eleştirenler çok fazla ama ben hep dipnot olarak şunu görüyorum. Kamer Genç evet farklı bir dünya görüşünü temsil ediyor da olsa e, Türkiye'de cesaretiyle, yani iktidar karşıtı bir durumda en cesur çıkışları yapabilen bir figürdü. Böyle figürlerden mesela altmış tane yüz tane olsa bu ülkenin artık birçok konuda yani ileri sıçrayacağını düşünüyorum. Dünya görüşünden bağımsız olarak, karakteriyle, şahsiyetiyle. O yüzden çok e, takdir ettiğim bir figürdü. Çek şöyle Ramazanköy'ün dağlarını. Yine aynı şekilde e, Kamer Genç'in mesela iki bin dokuz yılında Fethullah Gülen hakkında bir çıkışı var. Diyor ki en çok diyor zararı siz çekeceksiniz. Ta iki bin dokuz yılında bile yani Fethullah Gülen karşıtlığı olan bir kişiydi. Ve özellikle çiçekleri sulamayı çok sevdiği için biz de bugün Kamer Genç'i e, sulamak istiyoruz. Şöyle artık kabri ne diyelim? Hepinizi böyle bir güzel Eylül gününden, Kamer Genç'in huzurundan aşkla, ahlakla, hepimizin geleceği nokta olan toprak yani ayrılık ki niye? Mevlana'nın da bir sözü var. Bişnev ezne için hikayet mikunet, ez cüdayha şikayet mikunet. Yani dinle neyden neler söyler sana, hep ayrılıklardan şikayet eder. Yani aslında dünyada hep bir ayrılık içindeyiz. Anne karnından ayrılıyoruz. Eşimizden, ailemizden evlenip ayrılıyoruz. Ta ki ölüm geliyor, artık yaşama, bizatihi mucize olan bu yaşama, hayattan ayrılıyoruz. Ve geleceğimiz noktalar buralar. Hepinizi böyle bir günün bağrından, Aşk ile, ahlak ile, dehşet ile selamlıyorum. İyi günler.
Dağları çek.
Şu anda yurdumuzun, Anadolu'nun çok enteresan noktalarından bir yerdeyiz. Tunceli, Nazımiye yani Nazmiye e, ilçesi. Tabii burası çok minik, tatlı, güzel bir ilçe. E, Kemal Kılıçdaroğlu'nun ve Kamer Genç'in de memleketi. Biz de bir Eylül günü aşkla, tarihle, güzel duygularla buraya geldik. Tabii Hacivat'tan Mazgirt'e e, savrulan bir hikayenin e, devamı, bir ara noktası gibi bu nokta. Aynı Yunus Emre'nin dediği gibi çeşmelerden bardağın doldurmadan kor isen bin yıl orada durursa kendi dolası değil. Yani bir şeyi zamanında yapmak lazım. Bardakla çeşme dikotomisini iyi yerleştirmek lazım. Bu umutla buraya geldik. Tunceli'ye ilk gelişim ama e, tam da zamanında, tam ayarında gelmişim gibi hissediyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. Çok güzel bir, tatlı bir, minik bir ilçe. Belediyesi de, genel şey de çok güzel. Çek kardeşim şöyle dağları, parkları, bahçeleri. İller Bankası'ndan belediyelere, Kılıçdaroğlu'ndan Kamer Genç'e kadar e, bu topraklarda çok enteresan figürler var. Enteresan kurumsallaşmalar var. Böyle bir garip bir e, değerlendirmeyle ilginç tarihsellikler içerisinde Türkiye'nin en ufak belediyelerinden birinden Nazımiye, Nazmiye'den hepinizi aşkla, ahlakla selamlıyoruz.
Tunceli'nin Nazımiye ilçesindeki ilginç manzaralarla sizi baş başa bırakıyoruz. İyi seyirler.